Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bu videomuzda sizlere önce küçük bir duyuru, sonra da Lego Karayip Korsanları serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle duyuru yapalım. Evet arkadaşlar, belli bir zaman diliminde video gelmedi. Baya bir, hem de çok bir zaman diliminde video gelmedi. En az 1-2 ay falan oldu video atmayalı. Öncelikle bunun için sizlerden çok çok özür dileriz. Ve bunun sebebini sizlere nasıl açıklayabilirim? En çok bölümünü uyuşukluk kazanıyor. Vallahi da billahi da. En çok bölümünü uyuşukluk kazanıyor. Sonrasında CSGO aşkı desek. Yani sürekli onu oynuyoruz. Böyle nasıl diyeyim sizlere, sanki bağımlı tiryakisi olduğumuz gibi oynuyoruz ve bundan kurtulduk hele şükür. Yani arada sırada giriyoruz gene de. Ve bu sonunda benim derslerim ve 15 tatil yani tatile gittiğimiz. Ve bu zaman dilimi sürecinde 2 ay zaten doldurduk ve bu süreçte de hiç video atmadık. Belki bir, belki de iki video atmışızdır en fazla yani. Daha da hiç video atmadık. Ve bundan sonra kesintisiz olarak videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu kesimden dolayı da sizlerden çok çok özür dileriz. Mustafa adına da kendi adıma da çok çok özür dilerim. Ve bu kadardı. Gerçekten çok özür dileriz ve oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Çok bir uzun zaman olduğu için nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. Bakalım nerede kalmışız? Gerçekten oyunu özlemişim bayağı bir. Ve oynanışı şu anda unuttum. Elimde fareyle takılıyorum. İnşallah fareyle oynanıyordur. Klavyeyle mi oynanıyordu lan bu? ASD ile hareket ediyoruz. Vurmuyor. Demek ki klavye. Bakalım neydi? Evet. Buldum. Klavyeyle oynanıyor tamamıyla oyun. Herhalde ilk bölümde söylemiş olmam lazım. Söylemediysem de klavyeyle oynanıyor. H, J, K, U. Aynen öyle. U'la adam değiştiriyorsunuz. C ile zıplıyorsunuz. H ile vuruyorsunuz. K'la da pusula falan açıyorsunuz. Burayı tamamlamışız. Burada mıydık la? Yo oğlum, burada olamayız. Dur. Evet, nerede kaldığımızı buldum. Eğer burada kaldıysak en son kaldıysak. O ne abi ya? Eğer burada kaldıysak. Dur bakayım. Hı. Başla. Ne gidiyoruz? Singapur. Singapur'a ilerliyoruz. Bu kimdi ya? Bak bunun adını unuttum ben. Çinli bir kaptandı ama. Dokuzluklardan bir tanesiydi galiba. Dokuzluklar neydi lan? Dokuzluktur. Burada dokuzluk yoktu ki galiba. Yedilikler miydi? Galiba dokuzluk mu? Onluk mu? Bilmiyorum. Öyle bir şeydi. Neyse boş ver. Bu neymiş? Yılan mı?
Ne diyor lan bunlar? <laughs> Yine muz. Yine muz. İdam böyle mi olur la? Oo, domuz. Küt. Acaba neresi girdi? <laughs> Adamın kafası domuzun neresine girdi acaba? Neyse. Buraya la. Cücük. 12'den attı ha. Vallahi. Sıkayım mı la? Hı? Davy Jones'un kalbi. Şu oyunun sesini açmak istiyorum ya. Bunu geçemiyoruz mu? İlla izleyeceksin. İlla izleteceksin yani illa. Ya bizim tayfa geldi. Hadi bakalım. Gemi artı parçamen eşittir. Bir şey bir şey bir şey. Jack Sparrow galiba. Ha doğru ya. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Bizi Kraken yutmuştu. Davy Jones'un mekanına götürmüştü ve biz de Jack Sparrow'u kurtarmak için oraya giden haritayı bulmaya çalışıyorduk. Yes. Heh, geldik. Bir dakika. Şuradan oyunun sesini 6'daymış zaten. Ay 5'teymiş. Şöyle 6 yaparsak tamamdır. Hop değişmedi değil mi? Ay, Equip'ta basacaktık doğru ya. Bas. Yes. Tamamdır. Şimdi şuradan bir çıkalım. Bakalım bir şeyler var mı? Şunları kıralım. Ne istiyorsun? Balık. Balık. Balık şuralarda olması lazım. Balıkçı dükkanında balık istiyor arkadaş. Önüm full balık dolu ya. Mal. Hep bizden balık istiyorsun yani. İyi karıncaya hayat veren Rabbim. Burada ne yapıyoruz? Bu ipleri kesemiyoruz mu? Kesemiyoruz. Neyse şöyle gidelim. Şuna bir vuralım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bu neymiş? Bunda bir şey yok.
Dur ya. Nereye gideceğiz? Beni biliyorsun. Geri çek, geri çek abla. Abla geri çek. Ablacığım geri çeker misin? İşte kadınların şoförlüğü arkadaş ya. Ne malı. Sen gel lan. Dur. Önce şuna bir sıçra. Sen bir git lan. Sen. Sen yürü git. Sen. Hah tamam. Al bakayım. Tamam kır hadi kır, illa kıracaksın. Kırmadan bir şey alamıyorsa da. Allah'ın Türk. Ha şimdi kıza ihtiyacımız var. Bakın tekme atıp aşağı gitsek acaba ne komik olur ya. Göstermene gerek yok, ben biliyorum zaten. Şunları kıralım. Aha dur, bu ne lan? Bir dakika bir dakika, burada parlayan bir şeyler var. Bu ne oğlum? Lan Ne lan? Git yap lan, sen niye bırakıyorsun onu ya mal. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Buradan da tutmuyor ya, ne saçmalığa gel. Geçeceğim oğlum, dur. Lan! Ya ablacığım sen mal mısın? Git. Arkadaş kızın ayarını bozmuşlar ya. İyi zıplatamıyor. Allah belanı versin ki salak bu ya. Vallahi gerizekalı ya. Kırarım lan burayı. Gıcık etmeyin ha. Ah tamam. İyi ki de başaramadım. Lan sen niye bırakıp duruyorsun onu ya? Bu mal ondan da mal. Millet deli haset biz akıllı arkadaş ya.
Ah tuttu lan. Vallahi tuttu. Sen daha çok şey tutturacağım ben sana. Bekle. Kır lan şunu. Heh, şuradanmış. Kır o zaman. Kır şurayı. Benim asamlıktan bozma bak. Şamarlarım. Yok artık. Tamam şuradan hemen aşağı atla bakayım. Hop. Hı. Hı. Kırın şunları. Kır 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 kır. Dağıtırız lan bu mekanı. Bu mekanı dağıtırım lan. Mekan mekan kalmaz. Dağıtırım her tarafı. Heh, geldik. Akıllı oyunlarına geldik. Dur şimdi. Heh. Şu. Hı. Düştün mü? Ulan yarım saat şimdi bununla uğraş. Dur lan kalktı mı? Hı. İşte gözümden kaçmadı değil. Kaçıncı acaba çıkacak? Allah'ım ya. Hı. He, çevirdikten sonra yapıyormuşuz. Dur ya dur. Bir dakika. Ben o kadar mı ya? Hı. Bir Türk. Yanlış açıyoruz. Dur lan dur. Dur ya. Bakayım. Oo şansa bak. Bak bak bak. Bak. Al işte ya. Al al al. Bunların hepsi yetenek ya. Şimdi tek harekette. Bam. Lan. Ulan cenabetliğe bak. Nerede kaldı? Böyle mi? Yok böyle değil teyze. Dur. Böyle. İşte bu ya. Biz de mi aşağı atlıyoruz? Yok. Geriden içeri. Oh be.
Bakalım şimdi neler olacak. Neler olacak? Bu ne ya? Hep boğazdan konuşuyorum ben de. Heh, yine geldik bir yere ya. Kırmızı mühürlemişler burayı. Mühürlesek çok büyük cezası var. Kırarsak mühürü. Çekerim emaneti. Gerisini söylemiyorum. Aa, smuggle işçileri. Züftürükler. Siz çok ısınmışsınız öyle diyorlar. Sen git bakayım şöyle. Ya ne var ne var? Ana. Buna kim? Adını unuttuğum birisi lazım. Wow. Şimdi heh, hop. Aha. Ne var lan? Dur. O hareket çekiyordu bize. Oo. <laughs> Anahtar verdi ya. Geminin anahtarını verdi adama. Dur lan, biz bunu neye çevirdik? Dur bakalım. İki tane karakterimiz var. Bunlar bir şeyler istiyorlar ama. Bulamam şu anda sana. Pardon. Aha dur lan dur. Tabanca var burada. Al tabancayı. Ver şuna bakayım. Tamam şimdi sana geçelim. Vur şunu. Gel lan. Şişman. Ye ye. Tuvalete çıkama inşallah. Malak senin sumo güreşçisi. Bak bak. Artık nasıl vuruyorsa millete. Buna ne yapacağız ki ya?
Ha. Bir tane daha bir şey istiyor bizden. Ha dur şişman gel buraya ya. Şişman. Şişmana ihtiyacımız var. Şişman dur. Eskiden hayvanlarla çekerdik, şimdi seni çekecek galiba. Aynen dur. Bunun ne merdiven oldu? Oo, kızı kurtlar. Sen de avuç istiyor musun? İstemiyorum. Bak o kadar kılıç darbesi attım. Kapı açılmadı. Gel bakayım tek. Küt. Hop. Hoca. Lan vursanıza. Neyse hadi yürüyün yürüyün. Kaçın. Kaç daha kaç kaç. Bak vurma. Ya arkadaş sudan çıkıyor ya. Vurursanız. Vurma. Tüfekçi. Tamam şunları vur bakayım tek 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 tek. Hadi bak şu şu. Lan yumruk. Al düştü. Vur bakayım şunu. Öldüm ya. Ne kadar çok kişi varmış burada arkadaş. Bizimkiler şurada kapısın, onları siper olsun. Ben de şunu vurayım. Sonra geleyim şuradan şunu vurayım. Allah ölüyorum ölüyorum lan. Ulan tekmek at tekmek at, dur bizim adamı vurma. Allah belanı. Lan oğlum ne yapıyorsunuz, seyrediyorsunuz sanki sinema salonundasınız ya. Dur dur ateş etme, hemen şunu vur. La üf. Heh. Neyse. Şunu kır bakayım. Şu sumoyla mı taşıyacağız? Yes. Bak vuramam, vurma, bak vurma. Hemen hemen sumo, hemen gelmeden. Bırak bakayım şuraya. Ne oldu lan? Hemen şunları birleştir, birleştir. Tek canımız var bak. Hayır. Oo, şarkı güzelmiş. Harbiden güzelmiş. Kaç kaç.
Oo helal. Hadi. Gelin lan gelin. Tek canlı 3 kişi. Hop canı doldurdu. Çık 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 çık. Aa ateş yok. Ateş de bu taraftadır kesin. Yes. Çıkın lan. Ateş! Yine adamları vuramadı ki. Aa vurdu lan. Valla. Aa kırdı. Sen mi kaldın? Dur dur. Lan anahtarı getir. Lan anahtarı getir, anahtar. Geldik şeye. Oo, o suya düşme. Oo. Bak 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 bak. O ne lan, o ne? Oğlum bak. Artistiniz kim lan? Dizilmişler, sıra sıra vuruyorlar arkadaş ya. Tüfekçi neredesin? Ha buradaymış lan, dur tüfekçi demişiz. Çekti tüfeğini. Vurdu, indirdi aşağı. Gidiyor, sıçrayamadan bitti. Sallıyor koçum. Oha film işte lan o. O ne lan? Yok artık. <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Pembe alyanlar gitti. Bunlar hala şeyle. <laughs> Bunlar nereden çıktı ya? Ah bitti ya. <laughs> Bitirdik. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Lego Karayip Korsanları'na başladık ve ilk, yani uzun bir aradan sonra bölümü çektik ve bir şey demiyorum ben daha ya. Bir şey bulamadım diyecek. Vallahi billahi. Neyse arkadaşlar, bizi takip etmekten sakın vazgeçmeyin. Arada sırada böyle hatalarımız olabilir. Bunun için sizlerden çok çok özür dileriz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmek için abone olmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.